Geçtiğimiz günlerde Türkmenistan'da ülke çapında temizlik ve ağaç bakım etkinliği düzenlendi. Etkinliğe Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov da katıldı.
Türkmenistan'da çevre ve doğayı koruma çalışmalarına büyük önem veriliyor. Erken yaşlardan itibaren çocuklarda çevre bilincinin gelişmesi için eğitim programları düzenleniyor. Halkta çevre temizliği ve doğanın korunması için toplumsal farkındalık oluşturmak amacıyla ülke çapında etkinlikler düzenleniyor. Bu etkinliklerden birisi de geçtiğimiz günlerde Aşkabat'ta gerçekleştirildi. Etkinliğe Devlet Başkanı Berdimuhamedov'un yanı sıra kabine üyeleri, bakanlar ve üniversite öğrencileri de katıldı. Etkinlik kapsamında park, meydan ve bahçelere bakım yapıldı. Eline süpürgesini alan vatandaşlar parklarda çevre temizliğine katkı sağladı. Öte yandan çok sayıda fidan toprakla buluşturuldu. Etkinlik gelecek nesillere yaşanabilir bir çevrenin bırakılması ve doğanın korunması dilekleriyle son buldu.